Ile girdik bugün. Sürpriz bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Şöyle biraz bildirimlerin düşmesini bekliyoruz. Oğlak zamanı, Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek on Temmuz günü bir dolunaya merhaba diyoruz. Dolunay zamanları ayın artık e, astronomik olarak yerküre hareketlerinde insan psikolojisi, e, fizyolojik olarak da bedenlerimizde etkilenmelere sebebiyet verebilir. Gerginlikler yaşayabilir. Biliyoruz değil mi artık ay ve güneş karşıtlıkta yüz seksen derecelik bir bakış açısıyla birbirlerine bakıyor ve gök kubbedeki göklerin kralıyla kraliçesi, gecenin first lady'sinin böyle çekişmeli bir dansı var hayatımızda. Sizler de hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, sürpriz, artık bundan sonra biraz uzunca süre böyle sürpriz, plansız programsız saatlerde beni görebilirsiniz. Evet sevgili Necla Hanım, çok şükür harika bir hekimimiz var. Ee, sevgili Melih hocamızın ellerinden çok güzel cerrahi bir operasyon gerçekleşti. Tabii ki bunlar yorucu operasyonlar değil mi? Ruhen hepimiz yorgunuz ailece. Umuyorum güzellikleri de beraberinde getirecek. Her birinize teşekkür ediyorum. Çok mesaj aldım. İyi ki sizler de varsınız sevgili arkadaşlar. Değil mi? Evinizin kızı, evinizin astroloğu. Sizler de e, benim evime her zaman hoş geliyordunuz. Bugün hastane odamıza hoş geldiniz. Hastanede holdeyim sevgili arkadaşlar. Eşimi rahatsız etmek istemiyorum yüksek sesle. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen sağlıkları ihmal etmeyelim ama böylesi bir dönem. Hatırlar mısınız? Koca kış boyunca Neptün Koç burcuna geçecek, e, Satürn Koç burcuna geçecek. Baş kafa sağlıklarımız daha çok böyle hastalıkların neresiyle ilgili olabileceğini konuştuk. Koç, baş kafa bölgesi. Tepeden bu bölgeye kadar olan e, medikal astrolojiyi de biliyorsunuz kullanıyoruz. Bize bunu işaret ediyor. Böylesi bir dönemde ses mi az? Çünkü hastanedeyim, bugün az sesle konuşuyorum. Gece belki sizin de sesler kısıktır telefonlarda. Şimdi nasıl ses sevgili arkadaşlar? Hastalarımızı rahatsız etmeyelim. E, lütfen sağlıklarınızı önemseyiniz böylesi bir dönemde. Yorucu zamanlar değil mi? Göksel olarak e, sevgili arkadaşlar gök kubbedeki ay altı aleme artık e, astrolojik olarak da diyoruz ya, gökyüzüne kafa tutmayalım. Gezegenlerin hiyerarşik doğalarını da anlamamız gerekir böylesi bir dönemde. E şimdi Oğlak var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay. Bunun biz aslında fanteziler bitti, gerçekler zamanına hoş geldik dediğimiz bir karanlık yeni ayla giriş yaptık. Mars sınır aşımında. Dönün iki bin yirmi beşe ilk giriş videolarımızı dinleyin. Temmuz ayında bunun öyle bir dolunayı gelecek dediğimiz günlerdeyiz. on Temmuz. Bakın bu benim tam güneş derecemin üzerinde gerçekleşmişti. Benim değil mi artık e, hayatınızda güneş eril figürler, babanız varsa tabii ki baba. Özellikle gündüz doğumlu haritalarda güneş baba, e, gece doğumlu haritalarda Satürn'dür baba göstergesi olarak. Benim babam e, vefat etti. Eşimi temsil eder hayatımdaki öncelikle. Çünkü patronum da yok, kendi işimin patronuyum. Ruhumu temsil eder. Tam güneş derecemin üzerinde bir e, karanlık yeni ayla giriş yapmıştım ve böyle sürekli değişme derdim. Hep şey, hani sağlığa dikkat etmek lazım, sağlığa dikkat etmek lazım diye. Astroloji saat gibi çalışıyor sevgili arkadaşlar. Gök kubbenin enerjileri. Tam biz bu